Mi sekiz cihazlarda zil sesi çıkmadığında veya M P üç çalmadığında arızayı şema üzerinden nasıl bulduğumuzu bu video üzerinden göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle cihazımıza ait şemayı açtıktan sonra Kontrol F yapıyor. E, S P K yazıyoruz ve devam ediyoruz. Bu şekil e, sesimizle ilgili bölümleri açıyoruz sırasıyla. E, bizim audio entegremiz U yedi yüz beş arkadaşlar. Şu bizim audio entegremiz. Buradan e, audio entegremizde bakacağımız nokta P N olması lazım çıkışlar. Gördüğünüz gibi P N artı eksi demektir. Burada iki tane bobinden çıkış yapıyor. L yedi yüz on yedi, L yedi yüz on altı. Şu iki bobinden çıkış yapıyor arkadaşlar. Öncelikle bu bobinleri kontrol edeceğiz. Tabii bobinlerimizi kontrol etmeden önce hoparlörümüzde e, çalışıp çalışmadığını test edeceğiz ve test etmek için de analog ölçü aleti kullanmamız e, daima iyidir. Analog ölçü aletinde hoparlörümüzü ölçtüğümüzde hoparlörümüzü ölçtüğümüzde bir çıtırtı alırız X bir konumundayken. E, dijitalde pek bunu anlayamayız arkadaşlar. Analog ölçü aletinde bu şekilde ölçebiliyoruz. E, bunu da belirttikten sonra devam ediyoruz. Şimdi burada iki tane bobinimiz var. L yedi yüz on yedi, L yedi yüz on altı. Bu bobinlerimizi kontrol edeceğiz. Daha sonra şurayı kopyalayalım arkadaşlar. Şu şekil. Kopyala diyoruz. Kontrol F yaptığımız bölüme yapıştır diyor ve arattırıyoruz. Bizi o bölüme yönlendiriyor. Ee, görmüş olduğunuz gibi o bölüme geldik. Buradan da soketimize gidiyor. J on dört sıfır bir soketimize. Biz bunları tabi not alıyorum ben şu anda bunları. Siz de not alın. Çünkü anakart üzerinde bunları bulacağımız için lazım olacak. Şu şekilde takip ettikten sonra devamında bu soketimize geliyor. J on dört sıfır bir soketimiz arkadaşlar. Şimdi bu parçalara bir de anakart üzerinden bakalım. Buraya not almıştık. Ne demiştik? L yedi yüz on altı. Kontrol F diyelim. L yedi yüz on altı. Diğer yüzümüze bakalım. Bu yüzümüze değil. L yedi yüz on altı. Gördüğünüz gibi L yedi yüz on altımız burada. L yedi yüz on yedimiz burada. Biraz ufaltalım anakartın genelini görmek için. Bu cihazlarda zil sesi çıkmadığında L yedi yüz on altı, L yedi yüz on yedi, U yedi yüz beş entegresine bakacağız. Kolay gelsin.